Evet, hayırlı günler değerli dostlar. Alınmaması gereken otomatik şanzımanlı arabalar ve şanzımanları. Bu arabaları alıp on yıl boyunca anahtar vurmayan insanlar da var. Lakin onlar vurmuyor diye siz de vurmayacak değilsiniz. Çok yüksek ihtimalle sanayiye düşersiniz abi. Başlıyorum. altı numara Opel E-Stronic, Corsa C, Corsa D ve Astra H'larda bulunur. beş numara Fiat Doubletic, Punto ve Linea'larda bulunur. dört numara abi Renault Quick Shift, Clio üçlerde bulunur. üç numara baş belası Ford A S M, Ford Fiesta'larda bulunur. iki numara Toyota M M T, iki bin sekiz model Toyota Corolla ve iki bin sekiz model Auris'lerde bulunur abi. iki bin dokuzda hatasını anlayıp artık normal tork konvertörlü şanzımana geçti. Bir de iki bin beş iki bin on bir arası Yaris'lerde bulunur. bir numara Citroen Sensodrive. Bu da arkadaşlar C bir ve C üçlerde bulunur. C üçlerde iki çeşit şanzıman vardır. Sensodrive alırken dikkat edin. Mitsubishi A M T ile, e, Alfa Romeo